Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün size yemek yapacağım arkadaşlar. Yemek dediğim çibil, dönderme ve diğer adı ne? Krep. Üç tane adı var. Bilmiyorum sizin yörenizde hangisi kullanılıyor. Bizim burada çibil deniliyor. Ben anneme dediğim zaman anne bana çibil yapsana diyorum. Normalde ona salça sürülmüyor ama anneme ben yaptırdığım zaman ona salça da sürdürüyorum. Çünkü daha, çok daha fazla güzel oluyor benim için. Ee, bugün annem de annemle beraber bunu yapacağız. <laughs> Annem şu anda utanıyor ama olsun.
Hayır.
İlerleyen zamanlarda <laughs> alışacak.
Hayır.
Evet, şimdi malzemeler ben size söyleyeceğim zaten. Neden ne kadar gerekli olduğunu. Tabii ben de bilmiyorum ama anneme hepsini soracağız. Annem göz kararı yapıyor. Ee, ama biz şimdi onları kaç bardak olduğunu ben sayacağım ve ona göre size de söyleyeceğim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Önce unumuzu koyuyoruz. Unu e, bundan koymuyoruz tabii, herkes de bundan yok. O yüzden bu kenarda kalsın anne.
Koy onun içine.
Bardak ver bir tane. Su bardağı alalım bir tane. Su bardağı da yok. <laughs> Neyse şöyle bir su bardağı. Şöyle bir su bardağınız varsa. <laughs> Tamam neyse. Şimdi şöyle bir bardak koydum. Anne su bardağı arkadaşlar. Ee, daha ne kadar koyuyoruz anne? Bir bardak daha koyuyoruz. Ben elimi yıkadım mı? <laughs> Şahane dedim, yıkadım tabii ki. Tamam.
Bir daha koy.
Bir daha mı? Tamam bakın arkadaşlar üç bardak. Ben oraya yazacağım zaten üç bardak olduğunu. Açıklamaya da eklerim. Anne fazla mı oldu ya? Bunu kim yiyecek? Anne ben dört ben dört tane çivi diyorum.
O bardağı al, bardağının suyunu koy.
He.
Yumurta var mı diyorsun?
Şimdi bundan bir kaç bardak su koyayım anne?
Yumurta yok, tam da yumurta.
Yumurta <laughs> sesi söyle. Utanma utanma. Arkadaşlar annem yumurtayı tamdan almayı unutmuş. Tamam, onu gidip tamdan almamız gerekiyor değil mi anne?
Yürü al gel yürü.
Evet arkadaşlar şimdi Hüsnü gitti yumurtayı aldı geldi tamdan. Tam dediğimiz şey birçok kişi bilmiyor. Ahır arkadaşlar. İneklerin hani olduğu yer var ya, orası. Buna bir tane yumurta katıyorum ben. Tam da bir tane yumurta <laughs> varmış. Ee, normalde iki de katabilirsiniz, üç de katabilirsiniz. Fark etmez değil mi anne? Da, ne kadar fazla katarsanız tadı o kadar güzel olur. Yumurtanın tadını o kadar daha güzel alırsınız. Ee, bunu kırıyoruz.
Hı.
Böyle kabuğunu falan içine kaçırmayın benim gibi. Tamam mı? Kesinlikle bak. Anne kaçtı. Anne. Evet tamam.
Koysana neydi?
Tamam. Kaç bardak su?
İki, iki buçuk bardak oldu şu anda. İki buçuk bardak yaptık. Hani bayağı sulu oldu galiba.
Şu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde yap.
Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Annem bana yardımcı yardım ediyor. Yardımcı ediyor diyecektim az da. Az daha su koymamız gerekiyor. Şu anda evet iki buçuk bardak su oldu. Çok yazdı. Koyayım mı hepsini? Biraz dur. Arkadaşlar şu anda cıvıklığını tam olarak ayarlamaya çalışıyoruz. Tam kıvamını ayarlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu anda tam üç tane su bardağı suyumuzu da eklemiş olduk. Ve şu anda e, kıvamını ayarlamaya çalışıyoruz. Birazdan pişirmeye başlayacağız. Kıvamına bakabilirsiniz. İşte kıvamı bu şekilde olacak. Bu kadar kolay. Kolay arkadaşlar, bakın ben yaptım. Kolay. <laughs> Annem karıştırmadı. Annem elini sürmedi. Evet şimdi bunu hazırladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, tavlamızı koyduk. Gördüğünüz gibi ateşi yaktık. Herhangi bir yağ falan koymaya gerek yok. Tabi yağ koyduğumuz da oluyor ama ben yağsız olanını yapıyorum. Bir tane kaşık aldım. Bunun birazcık ısınmasını bekliyoruz herhalde. Birazcık ısınması gerekiyor. Evet arkadaşlar şimdi dökmeye başlayalım. Bayağı fazla yapmışsın ama normalde anne bu kadar yapmıyorsun ki sen ya.
Hafif hafif koyuyoruz. Sonra bunu yerine koyuyoruz. Şöyle etrafına dağıtıyoruz arkadaşlar. Bakın. İlla kar olmamıza gerek yok <laughs> yani. Bunu böyle dağıtıyoruz yani.
Hayır.
<laughs> Karı. <laughs> Anne niye dalga geçiyor?
Kötü kötü kıyılarına biraz daha götür.
Korkma abi.
Biraz daha mı götüreyim?
Hmm.
Tamam, biraz elim şey ya, ondan. Alışması gerekiyor elimin. Bak görüyor musun ne güzel alışmaya başlayınca ne güzel yapıyorum ya. Ay canım benim.
Yuvarlak yapsana.
Var ya, kadın olsam ben yemek, yani normalde açık birisi olsam bile yemek yaparken kafamı örterim. Neden? Çünkü içine yemek kaçma ihtimali var. O zaman ben şimdi kafama bir tane şapka, şapka alıp geleyim.
Yemek, yemek kaçma. Yemek kaçma.
Dedim ki <laughs> ya yemek kaçarsa içine dedi. <laughs> İşte her neyse ee, içine saç kaçarsa diyecektim. Gittim yemek kaçarsa demişim. Çünkü aklımda üç tane şey var. Ben burada video çekiyorum. Size çok kolay geliyor olabilir ama ben şu anda aklımda dört beş tane birden şey var.
Allah Allah.
Şu anda bir annemi çeker misin? Benim dikkatimi nasıl dağıtıyor? Bir çeker misin anneme?
Uğur.
Çek. Çek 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 çek. yüz lira kameraya bak. Kameraya bak.
Uğur.
<laughs> Kameraya bak, kameraya.
Çekeceğim. Uğur dayağı yiyeceğim.
Tamam beni çek. Ana anne bunu yaptı ya senin yüzünden ya.
Yanmaz o, yanmaz.
Nasıl ters çevireceğim? Elimle mi? Şundan mı?
Aha.
Şundan mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle bakın böyle bak küçük yapmışım, tamam, bir dahaki büyük yaparız.
Onu küçük yapmışsın sen onu.
Bunu buna böyle ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi yağ koymamıza bile gerek yok. Çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Böyle temiz olun arkadaşlar. Kirli olmayın.
Alttan kapak al, kapağı da koyacaksın ya.
<laughs> Kapağı mı? Ne kapağı?
He, onu koyacağım.
Hani şey. Anne bunu niye yıkamadın sen? <laughs> Hiç de yıkamamışım. <laughs> Bak elime ne geldi gördün mü? Yağ geldi. Bunu bir dahakine temiz yapıyoruz, tamam mı? Burası nasıl temizse buraya koyduğun şeylerin de daha temiz olması gerekiyor, anladın mı? Pişti mi bakalım? Anne pişti mi bu? İki gibi oldu.
Ha, orası az daha bitsin, az daha bitsin.
Burası mı?
Hmm.
Tamam, biraz daha pişsin. Tamam. İlk çibilimizi yapıyoruz. Bak bu biraz küçük olmuş ve kalın olmuş. Normalde böyle olmaması gerekiyor. Bir dahaki çibillerde daha güzel yapacağız. Evet, şimdi ikinci çibilimizi atıyoruz. Çok çok koyayım anne.
Yok çok koyma, az koy. Ha, ince olsun.
Tamam.
Damladı damladı da götürüyorum abi.
Kendisi damlıyor. Ben ne yapayım?
Şöyle toplarsın orasını.
Az olmuş.
Yamuk oldu ya. Ya siz... Neyse tamam, bir şey olmaz. Yamuk olsun gençler. Aynı yere gidecek. Midemize gidecek ya. Yamuk olsun. Hani yamuk olsun, mideme gidecek ya. Aferin işte beni iki saattir uğraştırıyorsun. Burada video çekiyoruz diyoruz. Utanıyorsun ya.
Evet pişti. Pişiyor. Alt tarafı şu anda pişiyor. Evet arkadaşlar şimdi şöyle diğer üçüncü çibilimizi koyduk. Kaç tane koyacak? Ben hepsini çekip de videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden videonun sonunda size göstereceğim. Şimdi şu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya salça var. Salçayı yağ, yağ ile beraber koyduk. Bunu şimdi pişireceğim. İyice piştikten sonra göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde sürüyorsunuz. Pişti. Pişti. Bakın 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 yandı bile. Yiyeceğim, yiyeceğim. O benim.
Yağsını da damladı.
Hı?
Yağsını da damladı.
Hmm, başı döndü. Şimdi bunlar yemeğe gidiyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çibilimizi yaptık. Güzel bir şekilde yaptık. Benim ellerime sağlık. Şimdi çibili yiyeceğiz arkadaşlar. Siz bakın ben yiyeyim. <laughs> Ne yiyoruz? Tadı bayağı güzel olmuş. Beğendim. Ellerime sağlık. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Ağızda yemek varken konuşulmaz. Ağızda. Ağızda yemek varken konuşulmaz. Biraz şivemizi ağzımıza katıyoruz ama olmuyor. Neyse bir yemek videosu yapmış olduk. Böyle farklı farklı şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki de hiç daha önce olmamış şeyleri de yapacağız. Çok daha farklı dışarıda video çekeceğim arkadaşlarla. Böyle kışkırtma videoları. Arkadaşlar sizden tek ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ve yeni videolar için bildirim sesini açmayı unutmayın. Sizden demek istediğim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.